Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Kartal Yenilenebilir Enerji'nin halka arzı tamamlandı ve payların işlem görmeye başlayacağı tarihte açıklandı. Şöyle hemen bakalım. Ee, işlem görmeye başlayacağı tarih yedinci ayın on altısı iki bin yirmi bir olarak belirlenmiş. İşlem göreceği pazar ana pazar ve uygulanacak maksimum emir miktarı ise bir milyon olarak belirlenmiş arkadaşlar. Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş'nin yapılan açıklamaya baktığımız zaman Kartal Yenilenebilir Enerji Üretim A Ş paylarının halka arzı tamamlanmış olup şirketin sermayesini temsil eden elli beş milyon T L nominal değerli payları kotasyon yönergesinin sekizinci maddesi çerçevesinde kota alınmıştır. Halka arz edilen on beş milyon T L nominal değerli paylar yedinci ayın on altısı iki bin yirmi bir tarihinden itibaren ana pazarda sekiz T L pay baz fiyatı KARYE e, kodu ve sürekli işlem yöntemiyle işlem görmeye başlayacaktır. İlgili sırada maksimum emir değeri bir milyon T L olarak belirlenmiştir arkadaşlar. Bilginiz olsun. yedinci ayın, yedinci ayın on altısında işlem görmeye başlayacak. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.